MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Galatasaray 4, Antalyaspor 0. Özlediğimiz oyun, özlediğimiz skor. Dün maçı yerine takip ettim. Videoyu bugün sakin kafayla çekmek istedim. Maçı kısaca anlatırım. Artı tabii burada Osimhen'in geleceğiyle ilgili bilgiler. Bunları paylaşmak istiyorum. Yine Okan Hoca, Jakobs, Yunus birkaç detay aktarmak istiyorum. Dünle başlayalım. Galatasaray galibiyeti bekliyordum. Galatasaray'ın Alanya'dan moralli dönmesi ki orada Belek Alanya 3 günlük kampı olumlu etki etti takımı. Alanya'da maçı ikinci yarı çevirmişti Galatasaray. Artı bazı şablon da ortaya çıktı yani. Bizler Lemina, Torreira, Sara üçlüsünü bu tip maçlarda birlikte görmeyeceğiz. Tabii ki Galatasaray'ın önünde şu an Beşiktaş, Fenerbahçe derbileri var lig ve kupada. Orada yine bu üçlüyü görebiliriz ama iç sahadaki Antalya maçı o denklemden Lemina'nın çıkması gerekti ve nitekim Torreira, Sara eski düzene döndü. Orada Yunus'un dönüşünü şöyle önemsiyorum. Yunus %100'üyle oynamıyor. Bir menisküs sıkıntısı var, fedakarlık yapıyor. Bunu zaten tribünden çok net görebiliyoruz. Eski Yunus değil ama saha içindeki varlığı şöyle önemli ki ben Alanya maçının ardından da Okan Hoca'ya sormuştum. O bölgede kimi kullansam ama Sallai ama Ahmet Kutucu, Yunus gibi takıma etki edemiyorlar demişti. Çünkü Yunus o bölgeye geldiğinde işin top dağıtımı, oyun kurulumu Barış Alper'in yükünü alıyor. Barış'ın bu işlere hiç bulaşmaması gerek. Tamamen fizik gücüyle ileri hücum etmesi gerekir. Dün 3. goldeki asist mükemmeldi Osimhen'e. Barış kıpırdadı, bu önemli. Yani Yunus'un dönüşü Barış'ı olumlu etkiledi. Artı tabii Muslera demiştim, bir aydır toparladı. Dün artık çok net şekilde Sanchez'le, sezon başındaki Sanchez'e döndü. Zaten sizin Muslera Sanchez'le böyle iyi bir omurganız oluşmaya başladı mı? Orada bu denkleme Torreira da ekleniyor. Ben de hala tek soru işareti son 9 maç için dinlenmiş bir Mertens'i, Morata'yı tercih ederim sezon sonuna kadar. Morata da evet kolay değil. O kariyer gelip Galatasaray'da yedek kulübesinde oturabilir mi ama yeni sezon birazdan değineceğim. Osimhen'in, Icardi'nin o soru işaretleri varken Morata muhtemelen 2025-26 sezonuna Galatasaray'ın birinci forveti olarak girecek. Takımda şablon oturdu. Bu güzel. 11 artık ezbere sayabiliyoruz ki artı 11 ezbere saydığımız gibi sezon başından fark bu sefer şu oldu. 11 oyuncu artı Sallai'ydi. Bu sefer 11 oyuncu artı Lemina diyoruz. Buna Jakobs eklenecek. Yine beğenelim beğenmeyelim. Ahmet Kutucu, Sallai, Mertens biraz Galatasaray'da transferlerle birlikte o kadro genişliği bence biraz geç de olsa sağlandı. Özgüven önemli. Bu tip bir galibiyete bence takımın ihtiyacı vardı net skorlu ki Okan Hoca'nın hatırlayalım. Böyle tüm o 14 maçlık, 17 maçlık galibiyet serileri iki sezonda 7-0'lık Başakşehir, geçen sezon 5-1'lik Trabzon. Böyle aralarda o ivmelenme için farklı galibiyetlere ihtiyaç var.
Dün rahat bir maçtı. Başlangıçta Galatasaray zorlandı. Orada Antalyaspor'un ekstra kalabalık tutması savunmayı ama üçlü ama beşli diyebiliriz ona. Ön tarafta biraz Abdülkerim'in hatalarından bir iki pozisyon yakalar gibi oldular ki Abdülkerim onu tolere etti. Ardından da Osimhen farkı ortaya çıktı. Çok net zaten o fizik gücüyle bu ligin çok üzerinde bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Birebir 2022-23 İcardi etkisini hissettiriyor Osimhen bu ligde. Artı tabii bir de işin vücut dili kısmı, penaltıyı Morata'ya bırakması, oyunlar çıkarken formasını taraftara hediye etmesi. Yani çok ince düşünüyor. Çünkü her maç rakip oyunculardan da Uğur Şempir arkadaşımız bunu ortaya çıkarmıştı. 2-3 forma yanına getiriyor ki kendisinden forma isteyen o genelde Afrika kökenli oyuncuların taleplerini geri çevirmiyor. Müthiş bir aidiyeti var. Yine 6,5 milyon euroluk çıkış opsiyonuna rağmen verdiği sözü tuttu. Ayrılmadı ama yani Galatasaray yönetimi her ne kadar sezon sonu Osimhen'i tutmak için işte Nisan sonu görüşmelere başlayacağız. Tüm şartları zorlayacağız. Bu açıklamaları yapmak durumunda Galatasaray. Ama ben çok kalma ihtimalini çok çok düşük görüyorum. Çünkü iş sadece işte İtalya'dan Juventus, İngiltere'den United, Chelsea, ona bir de George Gardi aracı oluyor şu an. Al Hilal, Suudi Arabistan ki o pazarın en kuvvetli takımı hem mali açıdan hem taraftar gücü açısından. Osimhen için birçok takım girecek devreye. Ben biraz Ronaldo etkisi gibi, Ronaldo nasıl Suudi Arabistan'a gidip istatistiklerine devam etti. Osimhen de Türkiye kariyerini fırsata çevirdi. Şu an gol krallığında ilk sırada. 26 gole ulaştı. Kariyer rekoru Napoli'de 31 goldü. Muhtemelen Türkiye kariyerine en fazla gol attığı sezon, şampiyonluk gördüğü sezon olarak hatırlamak isteyecek. %100'ünü veriyor ve hala söylüyorum yani Osimhen bir piyangoydu. Galatasaray bugün Osimhen sayesinde bu puan farkıyla zirvede ve Okan Hoca açısından da mutluyum. Yani 3. sezonunun şu an güzel geçmesine bence Osimhen vesile oldu diyelim. Dünün özelinde skor 3-0 erken geldi. İkinci yarı 4. golle Yunus asist yaptı ama hala tekrarlayayım. Yani Yunus'un çok %100'üyle oynamadığını görüyoruz. Muhtemelen tıpkı KaanAyhan'ın geçen sezon yaptığı gibi fedakarlık yaparak bu sezonu tamamlamaya çalışacak diyelim. Jakobs'a geçmek istiyorum izninizle. Jakobs 50 gün oldu sahalardan uzak ama bu sefer diz değil. Çünkü Jakobs'la ilgili sezon başı öngörülen durum şuydu zaten. 10 maç oynar, bir iki maç kaçırabilir dizden dolayı ki buna benzer emareleri Tolga Ciğerci ve Eren Derdiyok da göstermişti ama işte Fatih Hoca dönemi ikisi de ayrılmak durumunda kalmıştı. Jakobs'un bu son sakatlığı Aşil tendonu. Bu tedavi sürecine doğal olarak dizi de tamamen iyileşti. Artık döndükten sonra maç kaçırması beklenmiyor. Ben açıkçası taraftar memnun ama ben Jakobs'u ErenElmali'nin önüne koyuyorum. Yani Jakobs, Abdülkerim, Sanchez, Frankowski dörtlüsü bana daha fazla güven verecek ve Milli takıma katılıyor. Milli takıma tabii doğal olarak çağrılmadı Galatasaray'da maça çıkmadığı için.
Milli ara dönüşü Beşiktaş maçı kadroda olur. Fenerbahçe derbisi muhtemelen ilk 11 olur diye bir planlama olduğu bilgisini aldım. Oyuncu bazlı birkaç bilgi vermeye çalıştım. Muslera önemli. Bu sezon çok eleştirdim ama Rize Spor maçı ile birlikte, hatta buna Fenerbahçe derbisini ekleyelim. Yine artık güven vermeye başladı o eski bildiğimiz Muslera ve vücut dili önemli. Alanya kampı, Belek kampı daha doğrusu, primle ilgili yöneticilere çok net mesajı verdi. Hani prim değil, gelin motive edici konuşmalar yapın. Bunlar bizim için şampiyonluk yoluna giriyoruz artık. Bu desteğe ihtiyacımız var demişti ama yönetim de aslında doğrusunu yaptı. Antalyaspor maçı öncesi 21 maçlık galibiyet primlerin tamamını oyuncuların hesabına yatırdı. Zaten maaşlar Galatasaray'da 1-2 ay geriden gelse de geçmişe kıyasla bu sezon daha düzenli ödeniyor ki 31 Mart'a kadar da zaten bir borçsuzluk kağıdı da gönderilecek. O anlamda işin ödeme kısmında bir problem yok. Bunlar önemli. Florya'dan Kemerburgaz'a geçiş aşaması çünkü riskler barındırıyordu. Burada hem daha iyi sahalarda antrenman yapıyorsunuz. Üstüne artık saha içi sonuçlar da gelmeye başladı. Ve 9 finali kaldı Galatasaray'ın. Evet, puan farkı şu an 12 maç fazlası var. Ben açıkçası Fenerbahçe her ne kadar İskoçya'dan yorgun dönse de Samsunspor'u yeneceğini tahmin ediyorum. Orada işte Dzeko'yu, Tadic'i, biraz da Mourinho Samsunspor maçına saklar gibiydi ama Galatasaray'ın şöyle bir avantajı var. Fikstür evet Galatasaraylıları belki endişelendiriyor ama İç saha Rams Park 5'te 5'e çok müsaitti ki Antalya maçı öyle. Tahminim gerçekleşti. Yine kalan maçları da hatırlatalım. Rams Park'ta Bodrum, Sivas, Kayseri, Başakşehir 4'te 4 bekliyorum. Yani Galatasaray için şampiyonluğun püf noktası 5 deplasman, 3 galibiyet, 2 beraberlik ki Beşiktaş, Trabzon hani beraberlik ihtimali olan maçlar sonuçta büyük maç. Samsun, Göztepe ve Eyüp'ü yeneceksiniz. Yani Fenerbahçe'nin tüm maçlarını kazandığı senaryoda ki o da çok çok bence kolay bir ihtimal değil. Ben Fenerbahçe'nin mesela iç sahadaki hem Trabzon hem Beşiktaş artı Rıza Hoca'nın gelişiyle birlikte Sivas deplasmanının gayet puan kaybına müsait olduğunu düşünüyorum. Artı şimdi büyük maçlar, önce ligde Beşiktaş, sonra kupada Fenerbahçe, 5 gün içinde işte milli ara dönüşü cumartesi Arife günü Beşiktaş Galatasaray maçı, ardından bir çarşamba akşamı Fenerbahçe Galatasaray maçları olacak. Ben çok negatif değilim deplasmanda bu derbiler oynayacak olmasına Galatasaray'ın. Çünkü artık futbolda oyun oynamak mı, oyunu bozmak mı? Hangisi teknik adamlar için daha kolay derseniz ki Galatasaray'ın şu an fizik kapasitesi olarak gayet atlet oyuncuları var. Birebir mücadele girecek oyuncuları. Kendi Lemina'yı da deplasman derbileri için ben gayet ideal bir profil olarak görüyorum.
Bir hani bunu sırf Galatasaray özelinde değil, Avrupa futboluna baksak da işte PSG Liverpool deplasmanda yenip penaltılar olsa da turu geçti. Keza Real Atletico karşısında. Yani deplasman oyunları bana biraz daha teknik adamların işini kolaylaştırıyor gibi geliyor. İç sahadaki o taraftar baskısı bazen ters tepiyor ki Rams Park'ta ne yazık ki bunu Fenerbahçe maçlarında Galatasaray fazlasıyla tecrübe etti. O yüzden bu olumsuz havanın olumluya döndüğünü görüyoruz. Tam da zamanında döndü, onu söyleyelim. Oyun çünkü çok düşmeye başlamıştı. Birincisi işte sakat oyuncuların iyileşmesi, Morata'nın, Yunus'un takıma dönmesi, Muslera, Sanchez, Torreira gibi temel oyuncuların form olarak tekrar eski performanslarını yakalaması. Üstüne Osimhen gerçeği Galatasaray'ı şu an zirvede tutuyor. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Böyle atladığım detay var mı diye bakıyorum. Hakikaten yani böyle maç maç bakacağız artık ve Galatasaray'ı konuşmaya devam edeceğiz. Diyelim, iyi hafta sonları diliyorum şimdiden. Artık bu hafta sonu Galatasaraylılar muhtemelen keyifle diğer takımların maçlarını takip edeceklerdir. Milli arada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.